Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Eğlenceli Bilgi Yayınlarından çıkan Eğlenceli Gezi serisi. Şimdilik 8 kitabı tanıtacağız. Eğlenceli Gezi'de neler var? Metin Özdamarlar hocamızın kaleme aldığı Türkiye serisi, Türkiye'nin değişik bölgeleri geziliyor, görülüyor, anlatılıyor ve aynı zamanda çok özel çizimleri var Eğlenceli Bilgi'nin. Esprili bir dili var ve karikatürlerle desteklenmiş yapısı var. Her bir kitap 160-170 sayfa civarında. Türkiye 3 seri, 3 kitaptan oluşuyor. Mazlum Akın'ın kaleme aldığı İstanbul. İstanbul'u baştan sona geziyor. Tam bir gezi rehberi elimizdeki İstanbul kitabı. Küçük de böyle bir harita hediyesi var. Timaş'ın yerini de gösteriyor. Eğlenceli Bilgi Yayınları Timaş yayınlarından çıkıyor biliyorsunuz. İstanbul'u anlatıyor. Yine Çılgın Gezgin'in el kitabı Mazlum Akın'ın İzmir kitabımız var. İzmir'in özelliklerini, güzelliklerini, tarihi yapısını anlatıyor. Ve yine Çılgın Gezgin'in el kitabı Bursa var. Bursa baştan sona tarihiyle anlatılan harika bir kitap olmuş ve esprili bir dili var bu serilerin. Eğlenceli Bilginin genelinde var. Kutuplarda inecek var yine dünyayı gezenler için. Gözü pek kaşiflerde yine kaşifleri anlatırken onların keşfettikleri ilginç bilgileri, ilginç yerleri de anlatmış oluyor. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan siparişimizi oluşturabiliriz. Eğlenceli Gezi yazdığımızda kitaplar çıkacaktır. Yine WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de siparişinizi kolayca oluşturabilirsiniz. Sitemizden kredi kartı, havale veya kapıda ödeme seçerek siz de sipariş oluşturabilirsiniz. Facebook, Instagram direkt mesaj yöntemiyle de bize ulaşıp hem bilgi alıp hem de sipariş oluşturabilirsiniz. İyi günler diliyoruz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere.